Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda size 1 yaşındaki yeğenim Hamid'i <laughs> evet, tanıştıracağım. Adı Hamit arkadaşlar. Benim yeğenim. Yani ben halayım. Yeğenim Hamit'le beraber bugün sizlerle kısa bir video çekmeye karar verdik. Bugünkü videomuzda ne mi yapacağız? Bugünkü videomuzda bu tatlıyı sizlerle tanıştıracağım arkadaşlar. Şöyle bir tanıştırma yapma. Halacığım yapma. Kanka sen de de.
Kanka.
Adam işte bu. Çak. Çak çak çak. Kolay çak. Kolay çak. Ne? Şu anda bir konuşuyoruz arkadaşlar. Şu anda vay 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 vay. Sanki. Bibi. Şu arkadaşlar çok iyi anlaşıyoruz. Açılıyor açılıyor. Çok iyi anlaşıyoruz Hamit yeğenimle. Ama arada böyle küçük sürtüşmeler de oluyor. Videoyu durduralım biraz. Kankacığım bak beni iyi dinle. Videoda güzel oyna. Uy. Arkadaşlar hadi şimdi Hamit'le bir konuşma tartışma yapalım. Kanka! Kanka! Sen de de. Sen de de kanka. Sen de kanka. Kanka. Allah! Oy. Şimdi bir şeyler söyleyeceğiz Hami'yle beraber. Kape kape kape. Sen de de. Uy, ablaya bir kere yap. Yap bay bay gidelim. Yap bay bay. Hadi ben gidiyorum bay baya. Aa, ben gidiyorum bay baya. Gideyim mi ben? Bay bay ben gidiyorum. Oy. Hadi şimdi Hamit kankim canım cicim balımı oyalamak için merdivenin başına getirdik. Kanka de bir kere. Kanka de, kanka de gidelim.
Kanka.
Aa, ısır ısır halayı ısır. <laughs> Kanka abla da inek. <laughs> İnek de aç. Isır beni Şakir. Ben de seni, ben de seni, ben de seni, ben de seni. Abla de, abla.
Abla.
Abi. Sen de de.
Anne.
Anne. Sen de de.
Anne.
<laughs> Anne demeyi daha bilmiyor arkadaşlar. Ondan ette, ette, ette diyor. Şimdi ne yapıyor bu abla sana? Sen de yap. <laughs> Sen de yap. Bir daha yap. Şimdi Hamit böyle yap. Baba de. Baba de. Baba. Sen de de.
Baba. Baba.
Dedo. Sen de de.
Dede.
Adam öp beni şimdi. Öp, öp beni, yut beni, yala beni. Sarıl şimdi ablaya. Sarıl sarıl sarıl. Isır ısır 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 ısır. Isır. Neyse. Böyle yap. Neyse hadi biz bay bay gidiyoruz artık. Sen git git. Git git. Kanka de. Kanka. Hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Hadi. Arkadaşlar kapanışı yapmadan önce birkaç kelime daha söyletelim. Su de. Su. Su. At. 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 At de. Bunların hepsini arkadaşlar ben de ablam ama kankayı da ben tek başıma öğrettim. Hem kanka sen de de, sen de de. Kanka de gidelim. Kanka de gidelim. Kanka de gidelim. Kanka de gidelim. Kanka, kanka sen de de.
Kanka.
Öp beni. Öp beni. Yap. Yap. Öp. Öp. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Böyle. Yap böyle böyle.
Baba.
Bay bay. Size bay bay kardeşler biz kankimde eğlenmeye gidiyoruz. Hadi bay bay biz. Yap kamera. Yap. Oh.